Şöyle bakıyorum ama kümeler gelebilir.
Hocam on dakika kalmış, ona göre planlayalım.
Evet. Bakalım birkaç şeye, zaten daha sonra yine bakacağız bunlara. Var mı eksiğiniz buralarda? Mesela şu soruya bakalım. Altıncı soru. İşleminin sonucunu bulunuz. Bunun bir mantığı var aslında. İki kare farkından yararlanacağız. Püf noktayı söyleyeyim. İşte iki üzeri on altı eksi bir ile çarpıp bölerim. Şunların ikisi ne olur? Ha, ya da şey de yapabiliriz. Hmm, ne derler? Buradan değil de şuradan çarpsak.
Parantezi alabilir miyiz peki?
Şöyle çarpsak olur. Bölsek. Bura ne olur? Şu ikisi ikinin karesi eksi bir. Bak, soldan başlamamız lazımdı. Şu iki artı bire iki eksi bir yazmam lazımdı. Şimdi bu iki, iki kare fark olmuyor mu? iki eksi bir. iki artı bir. Ne oldu? ikinin karesi eksi birin karesi. Şimdi bunun ikisinin çarpımı bu oldu. E bununla bunu çarpsam yine iki kare farkı. ikinin karesinin karesi yani iki üzeri dört eksi bir. Bununla bunu çarpsam iki üzeri dördün karesi iki üzeri sekiz eksi bir. Bununla bunu çarpsam iki üzeri on altı eksi bir. Bununla bunu çarpsam iki üzeri on altı değil otuz iki eksi bir. Zaten ne ile çarptık? iki eksi bir. Yani bir ile çarptık, bire böldük. O zaman sonuç bu olur. Aklına gelmiş miydi bu kısım?
Yok hocam, ben parantez almayı denedim de öyle olmuyor galiba.
Anladın mı? Hani buna biz e, Lego etkisi, yani nasıl diyeyim sana? Domino taşı. Hani bir taraftan vurursun düşerler ya. Onun gibi düşün. Yani biz ne yaptık? Burada iki kare farkıyla iki eksi bir ile iki artı biri çarptık. iki üzeri iki eksi bir. Bununla bunu çarptık. iki kare farkı. Bununla bunu çarptık. iki kare farkı. Bununla bunu çarptık. iki kare farkı. Bir daha çarptık. iki kare farkı. Domino etkisiyle. Anlamayan var mı? Rauf, anladın mı? Senin burada eksiğin vardı sanki.
Evet hocam, anladım.
Aklına gelmedi değil mi en başta?
Yok.
Evet. Domino etkisi diyoruz biz buna yani.
Hocam bir de iki eksi bire bölmemiz gerek. Ya gerçi bire bölmüş oluyoruz, doğru.
Evet, bir ile çarptık ama iki eksi bir diye yaptık. iki kare farkını kullandık. Evet, yedinci örneğe bakalım. Şu örneğe bakalım. İşleminin sonucu nedir? Burada ne yapıyoruz? Mesela şu vardı ya. İşte şurada A sayısı artı iki kök B sayısı vardı ya da eksi. Çarpımı bunu verecekti. Toplamı da bunu verecekti. Ondan sonra ayrı ayrı kök içinde yazıp artı eksi yazıyorduk.
Oradan yapacağız. Ne olur o zaman? Kök kırk dört çarpı on kök içinde. dört dışarı iki diye çıkar. iki kök on. E şimdi yedi eksi iki kök on. Tabii kök içinde. Şimdi onun çarpanlarını beş ve iki. beş kere iki on. E, beş ile ikinin toplamı da yedi veriyor. O zaman bu dışarıya nasıl çıkar? Kök beş eksi kök iki eksi. Bu da aynı şekilde iki kök on. E, bu da kök beş artı kök iki. Şimdi şuradaki eksiliğe dikkat et. Dağıtacağız burada. Kök beş eksi kök iki eksi kök beş eksi kök iki. Kök beşler gider. Eksi kök iki eksi kök iki eksi iki kök iki olur. Var mı anlamayan? Tamam mıyız? Evet. Belki problem tarzı gelebilir mi? Şu Maarif soru dörtteki gibi de bir şey gelebilir. Ona da bakalım. Uzmanlar sağlıklı bir yaşam için yetişkin bireylerin günde ortalama sekiz saat uyuması gerektiğini söylüyorlar ve bu süreden iki saatten fazla sapmanın uyku kalitesini bozarak günlük verimliliği düşüreceğini belirtiyorlar. Buna göre kişinin sağlıklı kabul edilen uyku süresi aralığını mutlak değerli eşitsizlikle ifade ediyoruz. Nasıl yazacağız bunu? Yani iki saat fazla da olabilir sapma dediği. Fazla da olabilir, eksik de olabilir. Artı iki eksi iki. sekiz saate göre. Mutlak değerli eşitsizlikte nasıl yazacağız?
Hocam x eksi ikinin mutlak değeri e,
Hı.
hocam x eksi ikinin mutlak değeri hmm, büyük eşittir sekiz olacak.
Hocam x eksi sekiz e, küçük eşittir iki olmayacak.
Hocam x eksi iki olur bence. Eksi se- e, ar, e, x eksi sekiz olursa diğer tarafa geçince eksi altı yapıyor.
Şey, mutlak değerin içerisine orta noktayı yerleştirmiyor muyduk?
Evet. Ya mutlak değerde burada artı iki eksi iki sapması var ya. Onu nasıl yapıyoruz işte?
X eksi iki mutlak değer içine alıp e, küçük eşittir iki diyoruz bence.
sekiz saat kullanmayacağız mı?
O mutlak değerin içine.
Hocam x eksi iki mutlak değeri mutlak değerin içinde küçük eşittir sekiz değil mi?
Ama işte e, orta noktayı mutlak değerin içine alıyorum.
Şöyle mi? X eksi iki küçük eşittir sekiz mi diyorsun?
Evet hocam, ben böyle diyorum.
E bunun açılımında ne olur mesela? Bunun açılımı nasıl yapıyorduk? Bu sekizi bu tarafa eksi olarak alıyorduk. Eksi iki artı iki artı iki artı iki eksi altı x, ya tabii şunlar eşittir de var.
Ha, tamam hocam, evet doğru.
on.
Ama eksi altı olur.
Ama eksi altı saat mi uyumuş oluyor?
X eksi sekiz küçük eşittir iki olmuyor mu?
Bir de onu deneyelim. Eksi iki x eksi sekiz iki. Tabii şunlar da var. Artı sekiz artı sekiz artı sekiz. sekizden ikiyi çıkar altı. Bunlar birbirini götürür. X on. Evet, bak bu olur. Çünkü niye? sekize iki ekle on. sekizden ikiyi çıkar altı. altı da olabilir. on da olabilir. O zaman eşitlik var. Dahil olabilir. Dahil. Evet, o zaman çözüm bu.
Hocam mutlak değerin içerisine orta noktayı alıp farkı e, küçük eşittir ya da büyük eşittir şeklinde yazıyorduk sanki. Ben öyle hatırladım çünkü.
Aynen. Aynen aynen. Ezberlemeyin ama mantığını öğrenin.
Tamam.
Anladın mı Can? Tamam mı?
Evet hocam. Evet hocam, tamam.
Ha?
Tamam.
Evet.